Bu soruda 156,378 ile 156,348'i karşılaştırmamız isteniyor. Soru aslında pek de net değil, öyle değil mi? Bu yüzden biz şöyle diyelim, soruda bu sayılardan hangisinin daha büyük olduğunu sorulduğunu farz edeceğiz. Öncelikle bu sayıları bir daha yazalım. 156,378 ve bu sayıyı 156,348 ile karşılaştırmamız istenmiş. Sayılara şöyle bir baktığımızda aslında hangisinin daha büyük olduğunu hemen söyleyebilirsiniz. Eğer söyleyemiyorsanız endişelenmeyin, şimdi hep birlikte bunu nasıl yapacağımızı size anlatacağım. Yüzler basamağıyla başlayalım. Bu basamak bu iki sayı için de en önemli basamak çünkü iki sayı da değerini bu basamaktan alıyor. Başka bir deyişle yüzler basamağındaki birin değeri onlar basamağındaki birden veya birler basamağındaki birden daha büyüktür. Yüzler basamağındaki 1, 100 demektir. Yani yüzler basamağındaki rakam sayının kaç tane yüze sahip olduğunu belirliyor. Bu iki sayı da yüzler basamağı eşit, yani 1. O zaman onlar basamağına geçelim. İki sayının da onlar basamağında 5 var, yine eşitler. Birler basamağında iki sayıda da 6 olduğunu görüyoruz, yani eşitlik yine bozulmadı. Şimdi onda birler basamağındayız. İki sayıda da 3 var. Yüzde birler basamağına geldiğimizde ise ilk sayıda 7, ikinci sayıda ise 4 olduğunu görüyoruz. Peki bu ne demek? İlk sayının yüzde birler basamağı, ikinci sayının yüzde birler basamağından büyüktür demek. Binde birler basamağı da yine eşit. Aslında bu basamaktaki, yani binde birler basamağındaki rakamların eşit olup olmamasının çok da önemi yok. Çünkü eşitlik zaten yüzde birler basamağında bozuldu. 7, 4'ten büyük olduğu için bu sayı, bu sayıdan büyüktür diyebiliriz. Yani yüzde birler basamağına bakarak diyebiliriz ki 156,378, 156,348'den büyüktür. Bu kadar basit.